Gösteremiyorum. Gösteremiyorum. Ay. Düşüyordum, düşmedim, kurtardım kendimi. Günaydınlar herkese. Dün gece geldim. Gelir gelmez çadırımı kurup uyudum. Bugün Çanakkale Bozcaada'dayım. Evet, hazırlandım. Şimdi Ayazma plajına doğru gidiyorum. Orada birazcık yüzüp sonra Bozcaada merkeze gidip oraları gezeceğiz. Kiliseler, manastırlar var. Onları sizlerle gezeceğiz. Şu an şöyle patikalı bir yolda yürüyorum. Hava biraz sıcak. Hatta bayağı sıcak. Öyle. Şimdi size bu yolları göstereyim. Çok güzel bir koy burası. Hepsini de göstereceğim birazdan. Şairin dediği gibi bir deniz kenarında oturup sabaha kadar düşünüp, şimdi böyle tam böyle değildi ama hatırlamaya çalıştığım kadarıyla ondan sonra tam kararını vermiş bir şekilde mi ayrılacağım? Ya her neyse, saçmaladım. <laughs> Kafa dinlemek için geldiğim, tek başıma yaptığım kamp tatilimin ikinci günündeyiz. Geldiğim gece yarısı olduğu için direkt çadırımı kurup uyudum. Çünkü buraya gelmek için <laughs> bayağı meşakkatli yollardan geçtim. Edirne'de olduğum için önce Edirne'den Keşan'a gittim. Keşan'dan nereye bilet aldım? Çanakkale'ye aldım. Çanakkale'den Geyikli'ye geldim. Oradan Geyikli'den <laughs> Geyikli sahiline geçtim falan filan. Ondan bayağı meşakkatliydi yollarım. Evet, geldim. Şimdi Sulu Bahçe plajı diye bir yerdeyim. Ayazma plajı biraz daha aşağıda kalıyor ve çok sıcak olduğu için kendimi buraya atacağım direkt. Burada yüzeceğim. Daha sonra gezmek için zaman kalsın çünkü ben geç geldiğim için bayağı uyumuşum. Uyandığımda zaten herkes denizden dönüyordu. Ondan ötürü şimdi yüzsem daha güzel olacak. Öyle şu an plajda kendime uygun bir yer arıyorum. Daha sonra denize atlayacağım. Şimdi plajı göstereyim sizlere. Evet, duşumu aldım, hazırlandım. Şimdi Bozcaada merkeze gideceğim. Şu an kampingdeyim. Powerbank'imin şarjının dolmasını çok az kaldı. Onun dolmasını bekliyorum. Dolduğu zaman gideceğim. Şimdi şurası benim çadırım. Nerede çadırım? Şöyle Böyle herkes denizden dönüyor. Duşunu alıyor. Ben biraz erken gittim. Şu sabah gittiğim koy, şu arkamdaki yer. 10 dakika kampingle. Evet, Bozcaada merkeze geldim. Şu an merkezde biraz yürüdükten sonra sahile çıktım. Burası o sahil. Arkamda gördüğünüz yerler, diğer taraflarında çarşı, arkası, oraları da şimdi birazdan gideceğim ve göstereceğim. Şöyle arkamda olan yer. Adadan devam ediyoruz. Ada sokaklarındayım daha doğrusu. Şimdi buraları da çekeceğim. Biraz önce Bozcaada'nın meşhur sanatçısı Cemil Onay Bey ile tanıştım. Bana resimlerini gösterdi ve yapmak istediklerinden bahsetti. Çok naif bir insan, tam bir ressam. Şöyle, şimdi birazdan onun şu meşhur duvar resminin, maskeli kız, göz kırpan kız resminin oraya doğru gidiyoruz. Şimdi oraya göster. O meşhur resmin önündeyiz şimdi. Palyaçoyu çevirmiş çünkü sağlık çalışanları ithaf etmiş fakat daha farklı şeylerin önüne geçildiği için ressam beyefendi palyaçoyu çevirmiş. Herkesin genelde fotoğraf çektiği Bozcaada'daki duvar. Şimdi ada turum bu kadar. Birkaç bir şey aldım. Şimdi kamp alanına doğru gidiyorum. O zaman kampta tekrar açacağım. Elim kolumdaki yüzünden kamerayı düzgün tutamıyorum zaten. Evet efendim, merhabalar tekrardan. Size o bahsettiğim çadırı gezdireceğim, alanı gezdireceğim. Şeydeyim sonunda. Çadırımı biraz topladım, biraz dağınıktı. Gerçi ben dağınıklığı seviyorum. Ondan ötürü şimdi hazırlandım, çadırımı da topladım. Şimdi sizlere çadırımı göstereceğim. Şu an çadırımın önündeyim. Burası benim kaldığım yer. Altlarda da bungalov evler var ve bungalov odalar daha doğrusu. Aileler için var. Altlar daha geniş olduğu için.
Sonra ne var? Bir de çekme karavanların yeri var. Onları şimdi gezdireceğiz şimdi. Burası benim çadırım. Çadırımın olduğu yer. Çadırımı tam açmamışım. Bir dakika tam açayım size göstereyim ben. Bir dakika şu perdemi şöyle şey yapayım. Perdemi nasıl da ev gibi sahiplenmişsem artık. <laughs> Sinekliğimi pardon. Aynı şey oluyor. Perde sineklik falan çevirip göstereceğim. Yatağımsız yapamam çünkü bana şey diyorlar, acı çekmek için gidiyorsun hani ne diyor, otelde kalmak varken gidip dağda bayırda kamp yapıyorsun falan gibisinden. Bence bu konforu hiçbir otel veremez. <laughs> Bir de şöyle bir şey var, çok soru aldım hani tek başına korkmuyor musun, nasıl oluyor falan filan diye. Korkmuyorum çünkü hani düşündüğünüzün aksine götürüp bir dağda çadır kurmuyorum. Hani kampingler bilenler bilir, güvenli oluyor ve güzel oluyor genelde ve burası gerçekten çok güzel. Tam ada hayatı yaşanılabilecek bir yer. İnsanlar çok inanılmaz müthiş insanlar. Nasıl anlatılır bilmiyorum gerçekten. Sizler için topladım. Şimdi onları görelim o zaman. Çadırımın içi. Yat çadırlarımın olduğu yer. Benim olduğum yer. Evim burası benim. Şöyle şu koya gireceğim aşağı doğru. Böyle buralar. Ağaçların arasında pek görünmüyor ama. Şimdi aşağı doğru ilerleyeceğim. Diğer alanları sizlere göstermek için gidiyorum. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Kamp alanımın girişi.
Evet, kamp alanından çıktım. Şimdi denize doğru yürüyorum. Yine dünkü yürüdüğüm yollardan yürüdüğüm için çekmiyorum. Gördüğünüz kamp alanı gayet güzel. Çadırlar, bungalov odalar, çekme karavanlarının olduğu yer. Adadaki tek kamping ve büyük bir kamping. Bir barı var. Onun haricinde tam Göbek'te zaten hepsini çektim. Göbek'te tam bir şey var. Neydi onun adı? Ha, çardak var, dinlenme yeri var, salıncak falan var. Yani akşam orada oturabilirsiniz. Ben neden İstanbul'a dönemediğimden bahsediyordum. Adayı çok beğendim. Çok güzel. Şimdi diyeceksiniz ki gittiğin her yere çok güzel, şöyle böyle falan diyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama adanın gerçekten güzellikten öte bir de böyle huzur yanı çok güzel. O kadar huzurlusun ki yani öyle bir uyuyorum ki ben normalde aslında 11'de uyuyamam. 11'de uyuyup sabah 10.30'da kalkıyorum. Nereden bakarsanız 12 saat. Yani o kadar huzurlu ki insan kalabalığı az. Burada yaşayanlar çadırda da bahsettiğim gibi genelde adadaki insanlar olduğu için gayet doğa sever ve adanın yerlileri olduğu için çok mükemmel insanlar. Çok sevdim ben adayı. Yani inanılmaz sempatik, olumlu, o kadar pozitif insanlarla dolu ki bunun için bile insan adaya aşık olabilir. Ben oldum gerçekten. Bozcaada'ya bir daha geleceğim. Normalde Gökçeada ve Assos'a da gidecektim fakat yorgun olduğum için bir de Covid tehlikesi yüzünden bu ara pek fazla seyahat ettim. Yani bazıları mecburi, bazıları keyfiydi. Ondan ötürü gidemedim ama seneye mutlaka gideceğim. Geldim plaja. Bu sefer daha güzel bir koy buldum. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Şimdi sizlere de orayı göstereyim. Evet, bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, adayla ilgili ne sormak istiyorsanız aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.